Eşiniz başörtüsünü çıkartın dese çıkartır mısınız?
Çıkartın demez ki.
Mesela çıkart dese çıkartır mısın?
Çıkartırım.
Abla, Eşin başörtünü çıkartmanı istese çıkartır mısın?
Buyurun. Asla çıkartmam.
Neden abla?
Eşimi, eşimi verecek kararları ben vereceğim. Özgür ülkedeyiz. Değil mi?
Değil mi?
yirmi üç yaşındayım.
O maşallah. Efendim, e, eşiniz başörtüsü tak dese takar mısınız?
Hayır. <laughs> Çünkü e, bu benim kendi özgürlüğüm açıkçası.
Neden?
Eşimin karışmasını istemem.
Eşiniz başörtüsü takmanızı istese takar mısınız?
Hayır.
Neden?
Ya bu benim kararım yani. Onun vereceği bir karar değil.
Teşekkür ederim. Efendim, eşiniz başörtüsü tak dese takar mısınız?
Takmam.
Neden?
Kendi isteğim.
Eşiniz başörtüsü tak dese takar mısınız?
Hayır, takmam.
Neden?
Ee, çünkü zorbalıkla olan hiçbir şey doğru değildir. Nasıl ki e, ülkemizde olan şeyler doğru değildir. Dinde de zorbalık yoktur. Ee, ve de bir insan e, yapay bir şekilde bir şey kabul ediyorsa bu yanlıştır. Kendi içinde olmadan, beyninde, zihninde ve kalbinde Allah'la olan muhabbeti olmadığı sürece o başörtü boş iştir.
Efendim, eşiniz başörtüsü takmanızı istese takar mısınız?
Benim içimde varsa kapanırım ama içimde yoksa yapmam. Hani zorla isteyerek, hani kalpten gelmesi gerekiyor.
Peki eşiniz başörtüsünü çıkar dese çıkartır mısın?
Çıkarmam.
Eşiniz başörtüsünü çıkar dese çıkartır mısınız?
Çıkartmam.
Neden abla?
Allah'ın emri olduğu için.
Sabah
Ayet inmiş ondan. Eşim için takmıyorum, Allah için takıyorum.
Abla, eşiniz başörtüsünü çıkar dese çıkartır mısın?
Yok, çıkarmam.
Neden abla?
Öyle olmuşum doğma büyüme, öyle geldim, öyle gidiyorum ya.
Allah için mi takıyorsun?
Yok, kendim için de Allah için de takarım yani.
Eşiniz başörtüsü tak dese takar mısın?
Takarım tabii canım, niye takmayayım? Siz bunları ama yan, yanıtlayın, gösterin.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.